Selamın aleyküm Şükrü biraderim, hayırdır beni niye çağırdın?
Ve aleyküm selam Özgür. Kardeşim seni buraya benim usulsüzce kapanan büfem için çağırdım. Sence bu sorunu halledebilir miyiz?
Hallederiz hallederiz de herhangi bir sorun çıkmaz değil mi birader?
Ya biraderim bir sorun olmaz, güven sen bana. Hatta bu işlerden anlayan ve halledecek Gürkan var, ahbabım olur kendisi, onun yanına gideceğiz.
İyi madem birader sen öyle diyorsan. Birader biz geldik mi ya?
Geldik tabi birader. Hatta bu asansörden üçüncü kata çıkacağız.
İyi madem.
Sağ olasın Özgür, teşekkür ederim. Hatta gelmişiz, hadi gidelim. Yalnız ilk ben biraderimin yanına gireceğim, sonra seni de çağırırım, sen de gelirsin, tamam mı?
Tamam.
Vay vay vay, kimler gelmiş kimler. Namı diğer ayarsız Şükrü Bey'imiz gelmiş. Hoş gelmiş. Hayırdır böyle ya? Ne oldu, bir şey mi isteyeceksin? Hani diğer arkadaşın Özgür nerede?
Gürkan sen Özgür'ü nereden biliyorsun ya, şaşırdım.
Nereden mi tanıyorum? Oğlum sonuçta sen benim ahbabımsın ya. Oradan yani a, diğer arkadaşın Özgür'ü de oradan tanıyorum. Var ya ikiniz de az değilsiniz he. Biriniz ayarsız, diğeriniz saf. Anlamadım gitti ya. Sen onu bunu bırak da ne istiyorsun onu söyle bakayım.
Benim bir tane usulsüzce kapanan büfem için senden yardım istemeye geldik. Malum sen borsacı olduğun için.
Val- Vallahi çok iyi yapmışsın kardeşim benim. Allah senden razı olsun. İyi madem halledelim. Arkadaşın Özgür'ü de çağır bakayım ya, onunla da bir konuşalım. Ne yapıyor ne ediyor?
Teşekkür ederim birader. O zaman ben bu Özgür'ü çağırıyorum. Özgür gelir misin?
Vay kardeşim benim, hoş gelmişsin. Nasılsın Özgür'üm benim? Ah canım benim ya. Ula en sonunda Şükrü'yle sen kıyamadınız geldiniz ha. Vallahi neresi ne desem azdır yani. Bir tane tanışalım istedim. Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok?
Sağ ol Gürkancığım, sağ ol, ben de yavaştan gideyim. Malum Şükrü ile işimiz var da.
Ne zaman istersen gelebilirsin kardeşim benim.
Özgür bu iş beklediğimizden de hızlı çıktı.
Aynen vallahi biraderim. İnşallah bu Gürkan işlerimizi halleder.
Özgür o değil de biz bu gece otelde kalsak olur mu?
Aynen dostum, hadi gidelim.
Selamın aleyküm Gürkan Bey, size söylemem gereken bir şey vardı, onun için gelmiştim.
Hayırdır Yılmazcığım, söyle bakalım ne demek istiyorsun?
Bu sizin iki tane ahbaplarınız Şükrü ile Özgür sizi kendi kapanan büfeleri için tehlikeli yöntemler deneyip sizi polise yakalatacaklar, haberiniz olsun. Güvenlik kamerasından izleyip dinledim.
Ney? Ne dedin sen? Beni polise mi yakalatacaklar dedin? Bir de üstüne tehlikeli yöntemlerle deneyip he? Bak sen şu çakallara, hiç de bahsetmiyorlar. Ulan beni polise yakalatmak neymiş görürüm siz, size. Çabuk beni komiser Sadullah Bey'e bağla.
Hemen bağlıyorum Gürkan Bey.
Selamun aleyküm Sadullah Bey. Benim bu iki ahbabım bana karşı bir kumpas düzenleyecekler de. Kendi kapanan büfeler mi ne varmış? Onu bana, ben hemen borsacı olduğum için bana tehlikeli yöntemler denettirip ki kendi büfelerini kurtarıp beni yok polise yakalatacaklarmış. Ondan size haber vereyim dedim. Derhal yakalayın onları. Şikayetçiyim.
Tamamdır Gürkan Bey, derhal halledeceğiz, siz hiç merak etmeyin. Lan yeter artık ya, bir günde şöyle rahat rahat dinlenelim ya. Ulan ayarsız Şükrü ile Saf Özgür, siz ne yapıyorsunuz oğlum ya, yaptığınız resmen çılgınca bir şey, sizi ben eninde sonunda yakalayacağım. Nejat, bu iki gerizekalıdan haberin var mı, nereye gitmişler biliyor musun?
Haberim var komiserim, az evvel baktığım güvenlik kamerasından ikisinin konuşmalarını duyup izledim. Bunlar otele doğru kaçacaklarmış, hemen gidersek anca yetişiriz.
Tamamdır o zaman Nejat, hadi en az üç araba hazırlat, bu iki gerizekalıları hemen gidip yakalayalım.
Tamamdır o zaman komiserim. Lan Şükrü biraderim, çok kötü haberlerim var.
Hadi söylesene oğlum, meraklandırma insanı hadi.
Bu bizim Gürkan polise Sadullah komisere ihbar etmiş, şu an bu otele doğru geliyorlar, ne yapacağız?
Vay kahpe, o kadar A H B A B I M I Z D I R dedik, işlerimizi H A L L E D E R dedik, bunun yaptığına bak ya. Kaçacağız Özgür, başka çaresi yok.
Tamamdır birader.
Sayın A Y A R S I Z Şükrü ile Saf Özgür, ben komiser Sadullah Çetin, hemen teslim olun. Nejat, bu iki gerizekalıdan neden ses çıkmıyor?
Çünkü kaçmışlar komiserim.
Lan yeter lan, ne demek kaçmışlar, çabuk bulalım bunları.
Tamamdır komiserim.